Bu yeni gelen kız bizim erkekleri kendine aşık mı ediyor? Şaka mı bu? Sınıftaki en güzel, en bakımlı, en alımlı, en 90-60-90 kız benim. Ve bütün ilgi şu bastı bacağa mı kayıyor şu an?
Ay, ikinizi de çok sevdim ben.
Çakma zengin.
Çakma zengin mi? Bana zengin Buse derler. Peki sana ne derler? Sümük Naz mıydı adın?
Az önce bana Sümük Naz mı dedi? Yalnız o telefonun aynısından bende de var. Ne desen? Bu
Ko. Benimki 1 terabayt. Bu arada özel şoförümüz alıyor beni.
Şaka mı? Benimki 512 GB. Zaten bunları